Kürtaj öncesi özellikle işlemin yapılacağı gün aç gelmek gerekmektedir. Tabii ki e, stressiz e, olabildiğince sakin durmak gerekmektedir. Burada genellikle eşler çok gergin olup bazen birbirlerini kırabilmektedirler. Sonuçta her kadın isteyerek, oynayarak, gülerek bu masaya gelmemektedir ve bu konu e, çoğu zaman e, istenmeyerek, e, hazır olunmadığı için e, yapılan bir işlemdir. Dolayısıyla psikolojikmen ve ruhsal olarak kendini sakinleştirmiş, rahat bir şekilde gelmenizde yarar olacaktır. Burada işlemin yapılacağı gün daha önce eğer değerlendirme yapılmamışsa o gün doktor tarafından mutlaka işlem öncesi bir ultrasonla değerlendirilip öncelikle gebelik var mı yok mu, var ise iç gebelik mi dış gebelik mi bunların tespit edilmesi, eğer iç gebelikse ve yasal limitler içerisinde de ise müdahalenin yapılabileceğidir.